Teyzeye yardım edelim. Yazık
Selam arkadaşlar. Eti Burçak Kurabi, yulaflı, susamlı, incirli, yer fıstıklı, fındıklı, ay çekirdekli, tarçınlı, tam buğday unlu kurabiyeyi deniyorum.
Teyzeciğim, siz de yardım edelim.
Denedim yani daha doğrusu. Zaten. İçindekileri şöyle göstereyim. İçindekiler mi bu? Neyse işte şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi tadını yorumlayacağım. Fındık tadı yoğun. Böyle sanki şey gibi. Sütlü fındıklı sürme, yani ekmeğe sürme şeyi vardı bir tane, biliyorsunuzdur belki. Markasını şimdi hatırlayamayacağım. Kahvaltılık ona benziyor zalla. Kıtır kıtır güzel kıtırlığı. Böyle göstereyim. Görüntüsü böyle. Gayet güzel. Tane olarak ağzına geliyor fındıklar. Güzel güzel, beğendim, alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada hafif bir tuz tadı geliyor. Yani ama hani güzel, tatlı yani, beğendim, alabilirsiniz.